Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektrik bölümün, elektrik ünitesinin ikinci bölümü olan elektrik akımı. Şimdi elektrik akımı neymiş? Elektrik akımında akım şiddeti diye bir kavramımız var. Küçük i harfiyle gösterilir ve bu da ne? İletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıdır. Birim zamanın saniye olması gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli. Akım şiddetimizin formülüne bakalım. I eşittir Q bölü T. Q burada yük miktarı, T zaman saniye, I de akım şiddeti. Şimdi iletkenliği neler sağlıyormuş onlara bakalım. İletkenliği katılarda elektronlar, sıvılarda iyonlar, gazlarda ise hem elektronlar hem iyonlar sağlar arkadaşlar. Bunu unutmayın, sözel sorularda çıkabilir. Evet, şimdi gazlarda akım şiddetini bulmak nasıl bulunuyormuş bir ona bakalım. Elimizde bir tane bir kesitimiz var ve bunun içinde de yükler akıyormuş. Eksi yönünde artı Q1 yükümüz, artı yönünde de eksi Q2 yükümüz aktığını düşünün. Zıt yönlü. Biz bunları nasıl bulacağız? Pardon, buradaki akım şiddetini nasıl bulacağız? Q1 ve Q2'yi toplayıp T'ye bölerek bulacağız arkadaşlar. Bunlar çok kolay sorular. Bunları kaçırmayın. Şimdi bir tane elimizde bir kablo var. Bakalım. Bir elektriksel deşarj tüpünde bir yönünde eksi 3Q, iki yönünde ise artı Q kadar yük T saniyede geçiyor. Akımın yönü ve değeri nedir? Şimdi neyimiz var? Bir yönünde eksi 3Q'muz var. İki yönünde artı Q'muz var. Nasıl bulacağız? Bunları toplayıp T'ye bölerek bulacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi devre elemanlarına bakalım. Devre elemanlarında neyimiz var? Pilimiz var. Biz bu pile ne diyoruz? Üreteç. Tabii bu sadece pil olmak zorunda değil. Başka şeyler de olabilir. O yüzden genel adı üreteç. Üreteç devredeki enerji ihtiyacını sağlayan elektrik akımının oluşmasına neden olan devre elemanıdır. Şimdi pilin şeklini zaten biliyorsunuz. Pilde ne var? Bir artı kutbumuz var. Bir de eksi kutbumuz var. Bu pilin günlük hayatta bildiğimiz şekli. Ama tabii ki de biz bunu kullanmıyoruz. Sembolize ettiğimiz şeklini kullanıyoruz. Burada da ne var? Bir uzun çubuğumuz var, bir de kısa çubuğumuz var. Uzun çubuk artı kutbu, kısa çubuk da eksi kutbu ifade eder arkadaşlar. Şimdi ikinci devre elemanımız da direnç. Direnç iletkenlerin üzerinden geçen elektrik akımına karşı gösterdikleri zorluğa denir. Bu da böyle zikzaklı bir yol gibi düşünün ve büyük R harfiyle gösterilir. Şimdi ölçü araçlarına bakalım.
Bizim iki tane ölçü aracımız var. Birisi ampermetre, diğeri de voltmetre. Ampermetre neymiş? Devrede bir noktadan geçen akım şiddetini ölçer. İç direnci teorik olarak sıfır kabul edilir ve devreye seri bağlanır. İç direncinin teorik olarak sıfır kabul edilmesi önemli. Çünkü bu sıfır kabul edilmesi ne olacak? İçinde bir direnç olduğu için bize verdiği ölçüm net ölçüm olmayacak arkadaşlar. O yüzden sıfır kabul ediyoruz. Ve ampermetreyi de devrede nasıl gösteriyoruz? İletken bir telimiz var. Bakın direnç var. Üzerinden I akımı geçiyor ve ampermetreyi de seri bir şekilde devremize bağlıyoruz. Şimdi voltmetreye bakalım. Voltmetre neymiş? Devrede bağlı bulunduğu noktalar arasında harcanan enerjiyi ölçer. İç direnci teorik olarak sonsuz kabul edilir ve devreye paralel bağlanır. <clears throat> Şimdi bu devrede nasıl gözüküyormuş bir de ona bakalım. Yine iletken bir telimiz var. Üzerinden I akımı geçiyor ve R direnci var. Ama bu sefer ampermetreden farklı olarak voltmetre devreye paralel bağlanıyor arkadaşlar. Ve sadece bu bölümü ölçüyor. Bunu unutmayın. Evet, şimdi meşhur Ohm yasasına bakalım. Ohm yasasında ne diyor? Bir elektrik devresinde akım, voltaj ve direnç arasında bir bağlantı mevcuttur. Bu bağlantıyı veren kanuna Ohm kanunu adı verilir. 1820 yılında George Simon Ohm şu tanımı yapmıştır. Bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkının iletkenden geçen akım şiddetine oranı sabittir. Şimdi bunu formülize edecek olursak arkadaşlar, buraya devremizi çizdim. Üreticimiz var, I akımı geçiyor ve R direnci var. Şimdi bakın, Ohm ne diyordu? Bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkının iletkenden geçen akım şiddetine oranı bize bir sabit veriyor. Yani V bölü I eşittir sabit ve bu sabitimiz de R'dir arkadaşlar. Tabii siz buradan neyi elde ediyoruz? Hepinizin bildiği V eşittir I çarpı R formülünü elde ediyoruz. Bu formülün çıkış yeri, asıl çıkış yeri budur arkadaşlar. Tamamen Ohm yasasından çıkmıştır. Tabi buradaki V ne? Birimi volt, I'nin birimi amper, R de ohm olarak biliyoruz. Evet, şimdi direnci etkileyen faktörlere bakalım. Direnci etkileyen 3 faktörümüz var. Birisi iletkenin uzunluğu, diğeri iletkenin kesit alanı ve tabii ki de iletkenin cinsi.
Şimdi buraya ben şekillerini çizdim. L uzunluğu, 2L uzunluğu. İkisinin de cinsi aynı. S kesit alanı var. R1 ve R2. Arkadaşlar uzunluk direnç ile doğru orantılı. Yani şimdi kısa bir yolumu gitmek sizi daha çok yorar, yoksa uzun bir yolumu gitmek sizi daha çok yorar? Tamamen bu mantıkla ilerliyor. O yüzden burada ne oluyor? R2'nin direnci R1'den daha fazladır. Şimdi iletkenin kesit alanına bakalım. Bu sefer S'e 2S olarak verdim. Kesit alanları, uzunluklar aynı, cinsler aynı. Burada nasıl düşünüyoruz? Dar bir yolda mı gitmek daha kolaydır, yoksa geniş bir yolda mı gitmek daha kolaydır? Tamamen o mantıkla ilerliyorsunuz. Burada tabii ki de dar yolda gitmek daha, pardon, geniş yolda gitmek daha kolaydır, değil mi? O yüzden R1'in direnci R2'den daha büyük oluyor. Burada da bir ters orantı var. Şimdi iletkenin cinsine bakalım. Bu tamamen atomik yapıyla alakalı. Birini bakır, birini de altın olarak verdim ben size. Her şeyi aynı ama bakır daha çok direnç gösteriyor. Dediğim gibi bu tamamen kimya ile alakalı bir şey. O yüzden R1'in direnci R2'den daha büyüktür. Tabii Rho1 büyüktür, Rho2 oluyor bu durumda da. <clears throat> Şimdi burada bir tane formülümüz var. O da ne? Ohm eşittir Rho çarpı L bölü S. L uzunluk, S kesit alanı. Bunların birimleri önemli. Çünkü ohm'u elde etmemiz lazım. L'nin birimi metre, kesit alanının birimi ise metre karedir arkadaşlar. Evet, şimdi reostaya bakalım. Reosta ne demek? Ayarlı direnç. Yani bu nasıl oluyor? Bizim elimizde bir tane devremiz var. Hemen şuraya bir tane çizeyim. Böyle bir direnç yapalım. Böyle. Sadece bu şekilde bir devre çizeceğim. Burası artı, burası eksi. I akımı geçiyor. Biz size hani reostayı bu şekilde anlatacağım. Hiç ampermetre falan çizmeyeceğim. Bu şekilde üzerinden I akımı geçiyor. Bakın biz reostayı nereye bağlıyoruz? Biz dirence bağlıyoruz arkadaşlar. Mesela ben bu şekilde bir tane reosta bağladığımı düşün. Bu tamamen nasıl? Şu ok bölümünü yukarıdan kendi isteğinize göre bu şekilde ayarlayabildiğiniz bir sistem düşünün. Tabi burada ne işe yarıyor? Mesela ben tam şu çizdiğim noktada reostayı bıraktığımı düşünün. Bakın buradan I akımı geliyor. Sadece bu yolu bu şekilde dolaşıyor. Değil mi? Bakın şurada sadece bu kadarlık bir direnç var. Ama ben direnci arttırmak istersem bu sefer ne olacak? Reostayı sağa doğru çekeceğim. Bu sefer reosta burada olmuş olacak.
Ve akım bu sefer daha fazla dirençten geçmek zorunda kalacak, değil mi? Bakın bu sefer buradan geçiyor. Az önce sadece bu kadarlık bir alandan geçiyordu. Ama şimdi ben reostatı kaydırdım ve şimdi daha fazla dirençli bir yoldan geçmek zorunda kalıyor. Reostat tamamen bu işe yarıyor arkadaşlar. İki tane şekli var. Birincisi bu. İkincisi de bu şekilde de çizilebiliyor. Bu şekilde de çizilebiliyor. Ama hani tamamen reostanın mantığını anlamanız önemli. Çizimleri de bu şekilde bakabilirsiniz.